Millet, millet köpek besler, biz koyun besler.
Ya daha iyi koyun.
Gel oğlum. Normal. Gel. Gel oğlum. Gel Karabaş. Taksi gel oğlum.
Abi her yere geliyor mu?
Her yere gelir. Eve bile geçiyor. Gel oğlum.
Abi gel bizim ortamda gel şöyle. Ramazan abi.
Elimde bir hayvan.
Vallahi kız senin.
Ben yeğene, yeğene hediye aldım ya.
Abi nereye
Gel.
Tatlı bir hayvan. Yerli var bu yerli.
Aleykümselam.
Yürü. Ne geziyorsun lan?
Gel oğlum.
Yürü gitsene geldiğin yere.
Abi biberonu var mı?
Bak o zaman yürü.
Biberonu bu evde.
Ama kendi süt veriyor.
Peki böyle hayvan alışmak zorlar mı abi?
Gel. Nereye gittin sen? He? Bilmiyorum ki. Suçu var mı? Bizim yavrularımız.
İsimler ne abi?
Biri Karabaş. Bunun da adını koymayalım.
Dur. Karabaş.
Ne oldu? Valla ben kaynakçıyım. Tesisat falan yapıyorum.
Hı hı.
Bizim yeğen bir tane koyun istedi amca amca. Bizim arkadaşa söyledik, bir tane getirdi kendisine. O da bize alıştı.
Hı hı.
Süt veriyor, her şey veriyor. Bizim çocuğumuz gibi.
Galiba senin de çırak gibi oldu abi, yanı başından ayrılmıyor.
He, hiç beni bırakmaz. Yeğenimi görsün yeğenimle, benden beraber. Nereye gitse beraber. Annesi, annesi ölük. O yüzden biz aldık kendisini.
Şu an anne şefkati veriyorsun galiba. Neyle besliyorsunuz abi?
Evet.
Neler yediriyorsunuz?
Valla şu an süt veriyor. Mama, mama veriyor kendisine.
Biberonla mı besliyorsunuz abi?
Evet. Biberonla besliyoruz.
Görününce şaşıranlar oluyor mu peşinden giderken?
E, tabii ki yoldan geçenler bana diyor sattı, satıyor mu?
Millet ne diyor?
Yok dedim ben de satmıyorum yeğenimi.
İsmi nedir abi?
Karabaş. Bizim Karabaş'ımız bu.
Seviyor musun peki abi?
Evet. Bizden bizden aynı.
Şefkat, merhamet.
Çocuğumuz gibi bakıyor kendisine.
on yaşındayım. Kuzunun ismi Karabaş.
Karabaş'ı seviyor musun?
Evet.
Onu neyle besliyorsunuz?
Süt, yem. Biberonla süt içiriyoruz. Karabaş'ı seviyorum.
İyi bakalım, Karabaş'ı sev bakalım. Bir biberonu ver bakalım, biberonun tepkisi nasıl olacak?
Doydu ya.
Doydu mu?
Bir de yeri şeyde. Gel. Gel al. Gel.
Gel al. Ha.
Hemen aldı telefonu komiser.
Hadi çık hemen.
Kendi yatırdı sigortayı. Git dedi sigortamı al dedi. Bir ay sonra uçurdu.
Of of.
Komiser parasını verdi.
Ne?
Bizim bayak
Doyu, doyamıyor.
Az önce yedi.
iyiydi.
Ne olur?
Ne?
Gel orada şeyde var.
Az önce bir iki tane yedirdi gene.
Bayak iyiydi, bir senekini iyiydi.
Hadi. Doydu. Doydu artık.
Tamam oğlum.
Bak Karabaş.
Papası kim papa sen ya?